Birader hadi kalkman lazım kardeşim. Çok acil, lütfen kalk.
Kardeşim görmüyor musun? Uyuyorum. Hadi beş dakika daha uyuyayım lütfen. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada bir tane fakir amca var. Bu fakir amcaya yardım etmemiz gerekiyor. Her bir like bir ekmek, her bir abone de on T L demek. Hadi bakalım arkadaşlar, acaba fakir amcayı zengin yapabilecek miyiz? Yardım edin.
Birader ama çok acil, kalk hadi lütfen kalk kardeşim.
Arda ne var kardeşim, ne oldu? Aa, burası neresi böyle? Neredeyiz biz birader, ne oluyor?
Kardeşim bizi kaçırmışlar.
Ne? E, bizi kaçırmışlar mı? Nasıl yani oğlum, dalga mı geçiyorsun benimle?
Ne bileyim birader, uyandığımda buradaydım işte, ben de bilmiyorum.
Arda kesin sen bana şaka yapıyorsun değil mi kardeşim?
Ya birader saçmalama, ne şakası yapacağım Allah aşkına, böyle şaka mı olur?
Galiba sen de harbiden şaka yapmıyorsun. E, o zaman bizi kim kaçırdı oğlum?
Hepinize merhaba yarışmacılar.
Ha? Bu ses de neydi ya?
Birader sanırsam göklerden geldi. Göklerden gelen bir ses vardır.
Arda sus, dalga geçme kardeşim, öldürecekler şimdi bizi.
<laughs>
Sizler görmüş olduğunuz gibi bir oyunun içindesiniz.
Ne? Oyun içinde misiniz? Abi siz kimsiniz? Lütfen bizi niye kaçırdınız? Anlatır mısınız?
Sizleri oyunumuza dahil etmek istedik. Görmüş olduğunuz gibi önünüzde bir tane sandık var.
Evet, sandığı görüyorum.
O sandığın içindeki eşyaları alacaksınız ve buradan kurtulmaya çalışacaksınız. Eğer kurtulursanız hayatınız tekrardan size verilecek. Eğer kurtulamazsanız tahtalı köyü boylarsınız. <laughs>
Ne? Tahtalı köyü mü boylarız? Dalga mı geçiyorsun sen bizimle?
Söylediklerimde gayet ciddiyim. O zaman oyununuz başlasın. Başarılar.
Oyunu başlasın. Başarılar mı? Oğlum bunu kim yapıyor böyle? Var ya seni bulursam, buradan çıkarsam, kurtulursam vallahi kaçışın yok lan. Seni geberteceğim oğlum, öldüreceğim seni. Neyse kardeşim, bizim buradan kurtulmamız lazım. Şöyle sandıktaki eşyaları alalım bakalım. Burada zırhlar ve silahlar var.
İlk oyununuz ölüm dikenleri. Bu ölüm dikenlerinden geçmeye çalışacaksınız.
Ölüm dikenleri mi? Nasıl yani ya? Burada diken falan göremiyorum ben. Allah! Diken battı.
Birader dikkatli olsana, gözünü seveyim.
Neyse kardeşim, dikkatli olmamız lazım harbiden. Yoksa ölürüz. Bu işin şakası yok abicim. Hadi gel bakalım şöyle. Buradan arkadaşlar dikkatli bir şekilde gitmemiz lazım. Dikenlere değmememiz lazım. Yoksa dikenlere değersek ölürüz. İlk bölümü geçmemiz lazım. Hadi bakalım şöyle. Şuradan şöyle. Hadi gel kardeşim, gel hadi.
Geliyorum birader, görmüyor musun işte, zaten çok korkuyorum. Bir de sen beni strese sokma, tamam mı?
Tamam kardeşim, hadi gel bakalım benimle. Şöyle hop, tamamdır. Buradan böyle gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle zıplamamız lazım. Allah Allah, her yerden dikenler batıyor. Şöyle şöyle, tamamdır, geçtik. Sonra buradan da şöyle geçiyoruz. Hadi bakalım şöyle geçeceğiz. Şöyle Allah, hop, tamamdır.
<laughs> Başarılar. İlk bölümü başarılı bir şekilde geçtiniz yarışmacılar. İkinci oyunumuz Ölüm Çukuru.
Vallahi abi dediğin kadar ölüm çukuru varmış. Kardeşim çok dikkatli olmamız lazım. Lava düşmeyeceğiz. Eğer lava düşersek tahtalı köyü boylarsın birader. Benden sana söylemesi.
Tamamdır birader, bölüm çukuruna gireceğiz.
Hadi bakalım o zaman. Şuradan şöyle atlayacağız. Tamamdır. Sonra buradan buraya arkadaşlar. Ve sonra buradan buraya. Oh, başarılı şekilde gidiyoruz. Gel bakalım birader.
Allah birader, benim yükseklik korkum var.
Dikkat et kardeşim. Aman diyeyim, dikkat et. Bu işin şakası yok.
Vallahi yok. Tamamdır. Buradan buraya ineceğiz. Sonra arkadaşlar buradan da şuraya atlamamız lazım. Yani merdivene. Şöyle merdivene atladım. Sonra buradan da buraya.
Birader ben de geliyorum.
Gel gel kardeşim, dikkatli ol. Acele etme sakın. Sonra buradan da buraya. Az kalsın aşağı düşüyordum. Tamamdır. Sonra arkadaşlar buradan da buraya atlayacağız. Oo, evet güzel gidiyoruz. Sonra buradan buraya. Şimdi de arkadaşlar şuradaki demirleri atlayacağız. Demirler bayağı ince ve küflenmiş bir demir. O yüzden çok dikkatli olacağız. Hop hemen şöyle atlayalım. Tamamdır. Buraya atladım. Sonra da arkadaşlar buradan da şöyle şuraya. Çok güzel. Hop şöyle ineceğiz. Ve sonra buradaki kapıyı atlayalım şöyle. Tamamdır. Başarılı şekilde indim.
Ben de geldim birader.
Hoş geldin kardeşim. Hadi bakalım şöyle kapıyı açalım arkadaşlar. Burası neresi böyle?
Birader burası labirente benziyor.
Tebrikler yarışmacılar. İkinci bölümü de başarılı bir şekilde geçtiniz. Sıra geldi labirent bölümüne. Labirentten kaçmanız gerekiyor. Yoksa yaratıklar sizi hiç acımadan öldürecekler.
Ne? Bir dakika. Ne canavarı be?
Birader duydun işte. Bu labirentte yaratıklar varmış. Onlara ku- dokunmadan geçmemiz lazım.
Evet kardeşim, onları gözükmeden geçmemiz lazım dediğin gibi. Neyse bismillah deyip başlıyoruz. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Şöyle Allah, burada iki tane yol var. Hangisini seçsem kardeşim?
Bence birader sağdakini seç.
Emin misin?
Evet evet seç oğlum. Ben her zaman sağ koluma güvenirim. Yani sağ elime.
Tamam o zaman ben senin dediğin gibi sağ tarafı seçiyorum şöyle. Bakalım. E, buradan şöyle gidiyoruz. Şuradan. Allah.
Merhaba evladım.
Korkunç büyük anne Granny. Seni öldüreceğim. Gel bakalım buraya. Al bakalım şöyle. Tamamdır. Onu öldürdüm. Birader neredesin?
Buradayım birader, buradayım.
Hadi gel bakalım şöyle yavaş yavaş ilerleyelim şöyle arkadaşlar. Şimdi burada bir tane daha yol var ve burada da bir tane daha yol var. Hangisini seçsek neyse. Şuradan şöyle gidelim bakalım. Burada da Sonic var. Sizin etlerinizi çiğ çiğ yiyeceğim. Gelin buraya. Hayır olamaz. Sonic saldırıyor. Al bakayım şunu Sonic, al şunu. Tamamdır. Sonic'i de öldürdük.
Yahu birader bu doğru yol nerede?
Vallahi ben de anlamadım kardeşim. Gel bakalım şöyle. Burada bir tane daha yol var. Hayır bu yol değilmiş. Bu yol tuzaklı yol. O zaman şuradan şöyle gideceğiz arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Gel gel birader gel. Aa, burada iki tane daha yol var. O zaman şuradan şöyle gidelim. Aa, bu da ne?
Ben Herobrine. Hepinizin işini bitireceğim.
Asıl biz senin işini bitireceğiz. Al bakalım şöyle. Tamamdır. Bunu da öldürdük arkadaşlar. Şimdi sıradaki kim? Şöyle gidelim. Aha burada bir tane kapı var. Ve doğru yolu bulduk sonunda. Hayır olamaz. Burada bir tane lav parkuru var.
Tebrikler yarışmacılar. Üçüncü bölümüne geçmeyi başardınız. Sıradaki bölümünüz ölüm parkuru. Eğer bu ölüm parkuruna geçerseniz önünüzde sadece çok az bir bölüm kalacak ve kurtulmayı başaracaksınız.
Birader ben gelmesem olur mu?
Oğlum saçmalama kardeşim. Buraya kadar gelmişiz. Niye gelmiyorsun?
Birader ben kar korkuyorum. Ben parkur yapamıyorum.
Kardeşim sen erkek adamsın. Erkek adam ağlar mı?
<laughs> Ağlamaz.
O zaman kardeşim benimle birlikte geliyorsun ve bu parkuru adam akıllı yapıyoruz. Biz her zaman ne diyoruz?
Ne diyoruz birader?
Çalışkan sönmez, bu savaş bitmez.
Her zaman gibi kardeşim buradan da kurtulacağız, tamam mı? Güven kendine.
Tamam birader, güveniyorum. Ben bunu yapabilirim.
Hadi bakalım aslan kardeşim benim. Şimdi şuradaki buraya atlayacağız arkadaşlar. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü görmüş olduğunuz gibi her yer lav kaynıyor. Eğer lava düşersek vallahi paramparçık oluruz. Tozumuz bile bulunmaz. Tamamdır. Şöyle atlayacağız. Tamamdır. Sonra arkadaşlar buradan da şöyle şuraya atlıyoruz. Oo, evet güzel gidiyoruz.
Ben de geleyim mi birader?
Hayır kardeşim, benim bitirdikten sonra gel. Bekle beni. Hadi bakalım. Sonra buradan da buraya şöyle. Tamamdır, çok güzel. Ve sonra arkadaşlar buradan da şöyle gidiyoruz. Şimdi şuradaki merdivenlere tutunmam gerekiyor. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Tamamdır, tutundum. Ve sonra burada bir tane diken var. Dikene değmeden geçmemiz lazım. Şöyle Allah. Tamamdır. Şöyle. Sonra buradan da buraya. Oo, geçtim.
Ben de geliyorum birader.
Hadi gel kardeşim, bekliyorum seni burada.
Ee, ben birazcık korkuyorum ama neyse, yapacağım artık bunu da. Tamamdır. Buradan buraya atlayacağız arkadaşlar. Sonra buraya. Evet birader, çok korkuyorum kardeşim.
Aferin hadi oğlum, gelsene, çok iyi yapıyorsun.
Tamam birader, geliyorum. Elimden geldiği kadar iyi yapmaya çalışıyorum. Sonra buradan buraya. Evet. Sonra burada bir tane diken var. Diken dikkatlice gitmemiz lazım. Evet. Sonra hop geldim. Yaptım.
Aferin kardeşim sana. Hadi gel beni takip et. Hadi gel bakalım şöyle. Burası neresi?
Tebrikler yarışmacılar. Dördüncü bölümü başarılı bir şekilde geçmeyi başardınız. Sizi içtenliğimle tebrik etmek isterim.
Sağ ol canım, sağ ol. Tek sadece bizi buradan çıkar yeter, tamam mı? Hadi nereden çıkacağız? Çıkış kapısı nerede?
Bu bölüm son bölüm olacak. Görmüş olduğunuz bölümlerden sadece zombiler çıkacak. Zom- zombilerle savaşacaksınız. Eğer hayatta kalırsanız gizli bölmeyi bulup buradan kaçabilirsiniz.
Nasıl yani? Şimdi bu deliklerden zombiler mi çıkacak?
Birader ben zombilerden çok korkarım.
Kardeşim korkunun ecele bir faydası yok. Birader görüyor musun?
Evet kardeşim, görüyorum.
Olamaz birader, saldırıyorlar.
Görüyorum kardeşim. Vur şunları, vur, öldür şunları.
Vururum kardeşim, vururum. Vur şunları bakayım, vur. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Gelin bakalım buraya biz zombiler. Hepinizin işini bitireceğiz. Al bakayım şuraya. İşte bu. Sen de gel bakayım şuraya. Sen de gel. Hepinizi haddinizi bildireceğiz.
Aynen öyle. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez ulan, bitmez.
Geldim kardeşim, geldim. Al bakayım şuraya. Hop tamamdır. Burada bir tane daha var. Şunları şöyle öldürelim bakalım. Gel bakayım sen şuraya. Sen de gel. İşte bu. Tamamdır.
Tamamdır birader. Hepsinin işini bitirdik.
Evet, hepsini öldürdük. Ee, gizli bölme nerede? Ee, biz hani zombileri öldürünce buradan kurtulacaktık. Yalancılar, yalan atıyorsunuz. Çıkarın bizi buradan. Çıkarın bizi diyorum buradan. Çıkarın bizi, çıkarın.
Oğlum bak, eğer bizi buradan çıkarmazsanız harbi çok büyük sıkıntı yaşatırım ona göre ha.
Ya bizi duymuyor musunuz? Bizi çıkarın diyorum buradan. Çıkarın bizi buradan.
Birader bunlar bizimle dalga geçiyor herhalde.
Evet kardeşim, bizi kandırdılar. Gizli bölme falan yok burada.
Olamaz, ben ömrümün sonuna kadar burada yaşamak istemiyorum kardeşim. Benim yaşım daha çok genç. <laughs>
İlla ki burada gizli bir yer olması lazım kardeşim. Gizli bir yer olması lazım. Ama yani her taştan hiçbir yerde düğme falan yok. Nasıl bir gizli bölme bu?
Bilmiyorum kardeşim, bakıyorum da hiçbir yerde bir şey göremiyorum.
Vallahi kardeşim ne yalan söyleyeyim, ben de bir şey göremiyorum. Şöyle bakalım, şu duvarlarda acaba gizli küçük düğmeler mi var? Ee, burada bir şey yok. Vallahi anlamadım Ki burada bir şey yok vallahi kardeşim. Hiçbir şey yok burada, anlamadım. Ah, kardeşim.
Aa, birader kapı açıldı.
Evet, burada bir tane kapı açıldı. Ve bir tane burada su birikintisi var.
Kardeşim galiba gizli bir bölmeyi bulduk.
Gel bakalım kardeşim şöyle. Şuradan şöyle eğilelim. Hop hadi bakalım şöyle geçelim. Allah, yukarı doğru çıkıyoruz. Gel kardeşim gel.
Geldim kardeşim geldim. Çıkalım buradan. Ama ben galiba birazdan boğulacağım.
Evet evet galiba kardeşim ben de birazdan boğulacağım. Hadi yukarı doğru çıkmamız lazım. Yukarı doğru çıkmamız lazım hadi. Çok az kaldı, çok az kaldı. Hayır olamaz. Ölüyorum. Ölüyorum, çıkmam lazım yukarı doğru. Hadi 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 hadi. Aa, ah, çıktım. Kurtuldum.
Ah, ah, birader kurtulduk mu?
Kardeşim görünüşe göre kurtulduk. Baksana.
Evet birader kurtulduk. Bütün bölümleri geçtik.
Evet kardeşim, hemen bizim buradan kaçmamız lazım. Koş birader koş.
Geliyorum birader, bekle geliyorum, bekle beni.
Koş kardeşim koş. Bekleme zamanımız yok. Koş birader koş. Yoksa bizi yeniden yakalarlar ve yeniden oraya atarlar. Neyse bakın canım alem. Biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gizli bir kişi bizi kaçırdı ve oraya hapsetti. Ve biz de arkadaşlar oradan kurtulmayı başardık. Eğer videomuzu beğendiyseniz video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu arada Çalışkan size bizim kim kaçırdıysa lütfen yorumlara yazar mısınız? Lütfen arkadaşlar bizi kim kaçırdı? Bize yardım edin. Kaçıran kişiyi bulursak onu öldüreceğiz. Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar ve bize yardımcı olun. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekrana iki tane video çıktı Çalışkan size. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım arkadaşlar, ekran çıkan videoları tıklayın, tamam mı? Bakın solda video var ve sağda video var. Hadi bakalım tıklayın videoları, tıkla tıkla.
Tıklayın arkadaşlar. Hadi bakalım solda çıkan ve sağda çıkan videoya tıklarsanız bütün dualarınız dilekleriniz gerçek olacak inşallah.
Hadi tıklayın, görüşkenize bakın. Bay bay.